Arkadaşlar iyi akşamlar. Öncelikle hoş geldiniz. Süper Lig'de 2020-2021 sezonunun 10. haftası dev bir derbiye sahne oldu. Fenerbahçe kendi evinde ezeli rakibi Beşiktaş'ı ağırladı. Ve maçın sonunda Beşiktaş ezeli rakibi Fenerbahçe'yi tam 15 yıllık bir aranın ardından ve yine 15 sene önceki skorla 4-3 yenmeyi başardı. Fenerbahçe için 2020 yılının gazabı devam ediyor desek yeridir. Hatırlarsanız geçen sezonun ikinci yarısında oynanan maçta da Fenerbahçe 20 yıldır yenilmediği Galatasaray'a kendi evinde 3-1'lik skorla yenilmiş ve 20 yıllık serisi 2020 yılında son bulmuştu. Aynı şekilde bu akşam oynanan maçta da Fenerbahçe 15 yıldır yenilmediği rakibi Beşiktaş'a kendi evinde üstelik 10 kişi kalan Beşiktaş'tan 2 gol yiyerek 4-3 mağlup oldu. Ve Fenerbahçe için 2020 yılının gazabı devam ediyor desek yeridir. Maça aslında Fenerbahçe çok istekli başlamıştı. Henüz ilk 2 dakikada sağ kanatta Pelkas'ın geliştirmiş olduğu ataklarla pozisyonlara girmişti. Özellikle ikinci dakikada Pelkas'ın ceza sahası içine girip dışarıya doğru çıkarttığı, Perotti'ye çıkarttığı topta Perotti'nin vuruşunda Rozier inanılmaz bir ters kademeyle topa müdahale etmişti. Rozier'den seken topu da Perotti üstten out'a göndermişti. Hemen birkaç dakika sonra gelişen atakta ise Beşiktaş daha ilk atağında normalde Larin solda, Aboubakar sağdadır. Ancak orada bir pozisyon icabı yer değişikliğiyle birlikte Larin'in ortada almış olduğu topu görece sol kanada yakın olan Aboubakar'a bıraktı. Aboubakar'ın Lemos'la birebir kaldığı pozisyonda Lemos'u çok rahat geçti ve yapmış olduğu sol ayağıyla sert vuruşta kaleci Altay'ın müdahalesine rağmen top üst ağlardan ağlara gittiğinde daha 4. dakikada Fenerbahçe ne olduğunu anlayamadan gol atmak için gittiği Beşiktaş kalesinde birden dönen topta kalesinde golü görmüş oldu. Aslında Fenerbahçe'nin bu anlamda oyuna dizilişinde Erol Hoca'nın haftalardır formda bir oyun sergileyen Serdar Aziz'i kesip o bölgede daha yumuşak, daha sakar bir oyuncu olan, daha kolay geçilebilen Lemos'u tercih etmesi de yenilen bu golde aslında Erol Hoca'nın maça çıkartmış olduğu kadronun hatalı, daha doğrusu Serdar Lemos değişikliğinin bence yanlış olduğunun bir göstergesiydi. Daha sonra Fenerbahçe golün şokunu attı. Top zaten Fenerbahçe ağırlıklı oynandı. Yani top genelde Fenerbahçe'nin ayağındaydı. Fenerbahçe topa daha çok hakim olan taraftı. Ancak Beşiktaş orta alanı çok iyi kapattı gerçekten. Fenerbahçe her ne kadar topa hakim gözükse de net pozisyon bulmakta zorlandı. En azından golü yedikten sonra o maçın başındaki pozisyonları bulamadı. Daha sonra 20. dakikada Beşiktaş yine şok bir golle skoru 2-0'a getirdi. Orta alanda Cisse'ye doğru atılan topta Montero'nun Cisse'yle girmiş olduğu mücadelede Cisse kendisini yere bıraktı. Hakem devam dedi. Beşiktaş topu çevirdi. En son ceza sahasının köşesinde Ghezzal'a buluşturdu. Ghezzal kafayı kaldırdığında penaltı noktasına yakın bir yerde Aboubakar'ın bomboş olduğunu gördü. Yapmış olduğu ortada da Aboubakar bomboş pozisyonda köşeye kafayla topu gönderdiğinde Altay müdahale bile edemedi. Orada Lemos Gökhan'a kızdı. Gökhan Lemos'a kızdı. Ama ikisinin de maalesef pozisyon hatası sebebiyle Fenerbahçe daha 20. dakikada 2-0 geriye düşmüş oldu. Şok bir skordu. Kimsenin beklemediği bir skordu. Ancak Beşiktaş iki kez geldi Fenerbahçe kalesinde 2-0 öne geçmeyi başardı. Daha sonra Fenerbahçe'nin atakları devam etti. İlk yarının 38'in 34. dakikasında kullanılan korner atışında Sosa'nın ortasını Tisserand arka direğe doğru çevirdi. Arka direkte aslında bence kaleye vurdu. Arka direğe doğru. Ancak arka direk top out'a giderken son anda Cisse'nin topa vurmasıyla birlikte 2-1 oldu ve devre 2-1 bitti. 2-1'den sonra Fenerbahçe'nin devrenin 34. dakikada yakalamıştı. Kalan 45 dakikaya kadar 10-11 dakikalık bölümde herhangi bir net gol pozisyonu da üretemedi. Ve bunun üzerine ikinci yarının başında Erol Hoca Sosa, Mert Hakan, Cisse, Kemal Ademi değişikliklerini yaptı. Ben açıkçası Sosa'nın çıkmasını beklemezdim. Çünkü Fener yani çok iyi oynamıyordu ama oyun aklı olarak bence Fenerbahçe'nin Sosa'ya ihtiyacı vardı. Derken 50. dakikada Larin Beşiktaş adına şanssız bir pozisyonda aslında kendisine gelen topu göğsüyle kötü kontrol edince araya girmek isteyen Gökhan'a yapmış olduğu sol eliyle yüzüne yapmış olduğu müdahalede hakem tereddütsüz bir şekilde ikinci sarı karttan kırmızı kartı gösterdi. Pozisyon ikinci sarı karttan kırmızı kart doğruydu. Ancak çok tabii Beşiktaş için şöyle çok erken bir kırmızı kart oldu bu. 50. dakikadan itibaren Fenerbahçe'ye karşı 2-1 önde de olsanız 10 kişi kalmak takım adına zor aslında, birçok takım adına. Ancak Beşiktaş buna rağmen oyundan kopmadı. Daha sonra 53. dakikada kazanılan Fenerbahçe ceza yarı sahasının ortalarından kazanılan serbest vuruşta Ghezzal topu arka direğe doğru ortaladı. Orada Tisserand'ın kötü bir müdahalesiyle top uzaklaşmadı. Kornere de atmadı. Taca da gönderemedi. Topu adeta olduğu yerde havaya kaldırdı. Josef de Souza da arka direğe çok güzel bir orta yaptı. Arka direkte yükselen Necip'in kafa vuruşuyla Beşiktaş 10 kişi kalmasına rağmen ki 50. dakikada 10 kişi kalmasına rağmen 53. dakikada 3-1'e getirdi skoru. Pozisyonda Gökhan Gönül'ün çok itiraz oldu hakeme. Ancak hani Gökhan Gönül niye bu kadar itiraz etti? Muhtemelen golün kendi hatasından gelmesi nedeniyle itiraz etmiştir. Çünkü orada zıplamakta geç kaldığı için Necip'in arkadan yükselerek gelmesiyle birlikte hani Gökhan ben yükselemedim bana faul yaptı gibi bir itiraz oldu. Ancak pozisyonda net faul yok. Necip çok temiz yükseldi. Daha önce yükseldi. Daha yükseğe yükseldi. Ve arkadan yükselerek gelerek topa yapmış olduğu hamlesiyle topu Fenerbahçe ağlarına gönderdi. Bu dakikadan sonra Beşiktaş tabii 3-1'e de gelince Fenerbahçe yine bir şaşırdı. Yani bir toparlanamadı. Ancak bu tabii bir süre sonra Fenerbahçe yine oyunda topla olan oynama, sonuçta 11'e 10 oynanıyor. Top daha çok Fenerbahçe'de kalmaya başladı. 68. dakikada gelişen sol kanattan gelişen Fenerbahçe atağında Caner'in pasıyla topla buluşan Mert Hakan Rozier'den çok güzel sıyrıldıktan sonra ceza sahası içinde yapmış olduğu ortada Kemal Adem'i indirdi, Pelkas vurdu, üst direkten döndü derken en son Ozan Tufan topu ağlara gönderdiğinde Fenerbahçe 3-2 öne geçti ve 3-2'ye getirdi skoru ve tekrar ümitlendi. O dakikadan sonra artık Fenerbahçe'nin daha böyle saldırmasını bekliyordum ben açıkçası ama Fenerbahçe bu maçta nedense hiç öyle bir oyun oynayamadı. Sanırım bunda oyuncu tercihleri mi yoksa Beşiktaş'ın gerçekten orta alanının aşırı mücadele etmesi mi, Fenerbahçe orta alanı mesela Beşiktaş'ın o hırslı, o mücadeleci oyununa karşılık veremedi bence. Nitekim 77. dakikada aslında maçın bence en çok tartışmalı pozisyonu yaşandı. Sarı kartı olan Mert Hakan Rıdvan'la girmiş olduğu mücadelede Rıdvan'ı arkadan çekerek indirdi. Ki ilk sarı kartı da hemen hemen aynı şekilde yapmış olduğu bir arkadan çekme hamlesiyle görmüştü. Ancak burada Rıdvan'ı da çok bariz bir şekilde çekerek indirdi. Hakemin net bir şekilde Mert Hakan Yandaş'ı ikinci sarı karttan kırmızı kartla oyun dışında bırakması gerekiyordu. Larin'e göstermiş olduğu ikinci sarı karttan kırmızı kart ne kadar doğruysa burada Mert Hakan'ı ikinci sarı karttan atmayışı da bence Fenerbahçe'yi maç içinde tutan etken oldu. Hakem için kötü bir pozisyon oldu. Orada ikinci sarı karttan kırmızı kartı vermemesi. Daha sonra 82. dakikada Fenerbahçe adına mutlak bir gol pozisyonu kaçtı. Caner'in ortasında önce Kemal Adem'i dokunamadı. Daha sonra altı pastan Mert Hakan, işte 77. dakikada oyundan atılmayan Mert Hakan girmiş olduğu pozisyonda altı pastan yapmış olduğu vuruşta topu üstten out'a gönderdi ki Fenerbahçe adına beraberlik adına en net gol pozisyonu 77. dakikada Mert Hakan'ın ayağından kaçmış oldu. Daha sonra 82. dakikada kaçtı pozisyon. 87. dakikada yine sol kanattan gelişen Fenerbahçe atında Mert Hakan bu kez topu kaybetti N'Koudou'ya. N'Koudou ikinci yarıda girmişti oyuna. Ve yani daha diri, daha hızlı bir oyuncu. Artık her iki takım oyuncuları da yorulmaya başlamıştı. Sergen Hoca da muhtemelen N'Koudou'nun bu hızlı ve süratli oyundan kontra atak yakalamak için almıştı ki bunu da 87. dakikada başardı. Mert Hakan'dan kaptığı topla önce Gustavo'nun sağından attı, solundan geçti ki Gustavo dönüp tepki bile veremedi. Gerçekten yorulmuştu artık yaşı itibariyle de. Daha sonra N'Koudou sağ kanattan atağa kalktı. Bir anda yerden sert bir ortayla topu arka direğe doğru gönderdi ve oyuna daha sonradan giren yine N'Sakala ki Ghezzal'ın yerine girmişti.
Hani orta sahadan Ghezzal'ı çıkartıp Sergen Hoca N'Sakala'yı almıştı. Orada iki hızlı oyuncuyu aldı aslında Sergen Hoca. İşte N'Koudou'nun sağ kanattan ortasına, sol kanattan gelişine N'Sakala yapmış olduğu vuruşla Süper Lig kariyerindeki ilk golü attı belki de. Hatta Beşiktaş'a da işte maçı kazandıran golü attı. Maç bir anda 87. dakikada 4-2 oldu. Fenerbahçe 3-2'den 3-3'ü beklerken yine kalesinde yemiş olduğu kontra atak golüyle 4-2 geriye düştü. O anda zaten maç içinde Fenerbahçeli oyuncuların yaşamış olduğu bu mücadele edememenin nedeniyle vermiş olduğu streste maçın stresi de ortaya çıkmış oldu. Fenerbahçeli oyuncular maalesef bu stresi kaldıramadı ve dördüncü golü yediler. Daha sonra artık maç bitti denirken 90+4'te Mame Thiam'la Wellington'un bir pozisyonu yaşandı ceza sahası içinde. Mame Thiam topa vurdu ancak tam topa vururken Wellington'un da Mame Thiam'ın ayağına bir hamlesi oldu. VAR'dan hakem öncelikle devam ettirmişti. Topu out'a göndermişti. Out kararı vermişti. Ancak VAR hakeminin izleme tavsiyesiyle pozisyonu izledi ve penaltıya hükmetti. Penaltıda topun başına geçen Ozan Tufan'ın vuruşunda yapmış olduğu gol vuruşuyla birlikte penaltıyı gole çevirdi ve maç 4-3'e geldi. Son dakikalarda çok gerginlik yaşandı. Gerek durum sanırım 3-2 iken ya da 4-2 de olabilir. Ozan Tufan'la Rosier'in bir gerginliği oldu. O gerginlik sahadaki bütün oyuncular keza o pozisyonda bir karıştı ortalık. Daha sonra durum 4-3 iken Josef'in Lemos'a yapmış olduğu bir müdahaleye Lemos kalktı, Josef'e tepki verdi falan. Yine orada bir saha karıştı. Bunlar normaldir. Her derbide artık derbinin gerginliği, Fenerbahçe'nin kendi evinde 15 yıl sonra yenilmesi üzere oluşu, Beşiktaşlı oyuncuların 15 yıl sonra kazanmaya bu kadar yaklaşmış olduğu bir ortamda bu tip gerginlikler normaldir. Hakem o gerginliklerde genelde sarı kartla geçiştirdi. Hiçbir takıma kırmızı kart vermedi. O anlamda hakemi de tebrik etmek lazım. Oyuncuların bu gerginliğini zaten çok da böyle hani kırmızı kartlık bir müdahale de olmadı. Genelde araya giren oyuncular sayesinde itişler kakışlar oldu. O anlamda hakemin o tepkilerini, sarı kartlarını tebrik etmek lazım. Ancak dediğim gibi 77. dakikada Mert Hakan'ın net ikinci sarı karttan kırmızı kartını atlayışı maçın hakeminin bence notunun düşmesine neden olabilir.
Yani oyun anlamında baktığınızda Sergen Hoca'nın büyük maçları kazanma geleneği devam ediyor. Büyük takımları, büyük rakipleri daha iyi çözümlüyor Sergen Hoca. Oyuncularını daha iyi motive ediyor sanırım. Ki bunu bu sene Trabzonspor deplasmanında, ligin başına Trabzon deplasmanında da yaptı. Geçen hafta Başakşehir karşısında da yaptı. Ve bu hafta Fenerbahçe deplasmanında da yaptı. Sergen Hoca'yı o anlamda tebrik etmek lazım. Rakibini çok iyi analiz etmiş. Oyuncularını çok iyi motive etmiş. Erol Hoca maalesef o anlamda zaten maçın başındaki Serdar Lemos değişikliğiyle bence sınıfta kaldı. Ve bu büyük sınavı Erol Hoca başarılı bir şekilde veremedi. Kendi evinde yenmek yenilmek sorun değil. Ancak oyuncu tercihlerinde bence Erol Hoca alınan mağlubiyetin baş sorumlusudur Fenerbahçe'de diye düşünüyorum. Yani 17 Nisan 2005 Koray Avcı'nın atmış olduğu golle 4-3 galip gelen Beşiktaş bugün 29 Kasım 2020 ve 2 Aboubakar, bir Necip, bir de N'Sakala'nın golleriyle yine rakibini 4-3 yenen bir Beşiktaş. Tarihi bir derbi izledik. Çok zevkli, çok mücadelesi yüksek, güzel bir derbiydi. Maalesef işte Türkiye'de tek derbi denilen Fenerbahçe Galatasaray derbilerinde hiçbir zaman için böyle bir derbi izleyemezsiniz. Türkiye'de derbiler maalesef, yani şu gerçeği kabul etmek lazım. Beşiktaş'la oynanan derbilerdir. Beşiktaş Fenerbahçe, Beşiktaş Galatasaray derbileri daha eğlenceli, daha zevkli, daha mücadeleci olur. Ancak işte maalesef nasıl diyelim, günümüz futbolunun işte futbol ekonomisinin üretmek çalıştığı iki rakipli derbi anlayışı nedeniyle Fenerbahçe Galatasaray derbisi ortaya çıkartıldı. Ancak o derbinin de sonucu ortada, hep kısır geçen, mücadelesi olmayan, futbolu olmayan maçlar oluyor. O anlamda ben her iki takımı da tebrik ederim. 15 yıllık aranın ardından galip gelen Fenerbahçe'yi Kadıköy'de yenen Beşiktaş'ı da bir kez daha tebrik ediyoruz. Bu maçla ilgili söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Yayınımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiğiniz videolarımı paylaşıp kanalıma destek olarak bana yardımcı olursanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. İyi akşamlar.